Yeni kısa çalışma başvurusu nasıl yapılır? Evet, son düzenlemelerle kısa çalışma uzatılmıştı biliyorsunuz. Kısa çalışmanın uzatılmasının ardından yeni bir e, açıklama daha oldu. Yeni bir düzenleme daha geldi. Bu da kısa çalışma başvurularının yeniden başlaması. Tabii kısa çalışma zaten e, her zaman başvurulabilen bir uygulama biliyorsunuz. Ama Covid on dokuz nedeniyle oluşan zorlayıcı sebep gerekçesiyle kısa çalışmaya başvurmak için bir, bir süre belirlenmişti. Şimdi yeni başvurular alınıyor. bir Ocak, pardon, bir Aralık otuz bir Aralık tarihleri arasında yeni başvurularımızı yapabiliyoruz. Nasıl, ne için başvurabiliyoruz? Bir kere eğer hiç kısa çalışma yapmadıysak yeni başvuru buradan gerçekleştirebiliyoruz. Mevcut kısa çalışmamızla ilgili kişiler ekleyebiliyoruz. Yeni kişileri eklemek istiyorsak, biliyorsunuz bunların hepsi yeni bir başvuru kabul ediliyordu. Artık bunları o ekranlar üzerinden yapabileceğiz. Ya da çalışma sürelerimizle ilgili bir düzenleme yapmak istiyorsak, bir değişiklik yapmak istiyorsak yine bu süreç içerisinde bunları yapabiliyoruz. Başvuru için gerekli olan şey e-Devlet şifresi. E, bu tabii biraz e, sürecin e, tıkandığı bir nokta oluyor. Neden? Bu işlemleri gerçekleştiren kişiler her zaman İşkur yetkilisi olmayabilir iş yerinde. E, biz şifrelerle hani giriş yapıyor olabiliriz. E, İşkur şifreleriyle işlemlerimizi öyle yapıyor olabiliriz. Ama bu işlemi gerçekleştirmek için İşkur, e, İşkur'da yetkili olarak e, belirlediğimiz kişinin e-Devlet şifresine ihtiyacımız var. Çünkü sisteme ancak e-Devlet üzerinden erişilebiliyor. E, kişilerin T C kimlik bilgisi ve e-Devlet şifresiyle e-Devlet kapısı üzerinden girişimizi yapıyoruz. Arama butonuna Türkiye İş Kurumu çalış, kısa çalışma ödeneği başvurusu yazıyoruz. Karşımıza e, bir ekran çıkıyor. Türkiye İş Kurumu'nun kısa çalışma ödeneği başvurusu başlıklı. Burada uygulamaya git alanına tıklıyoruz. Uygulamaya git dediğimizde bizi e, direkt Türkiye İş Kurumu'nun, yani İşkur'un kendi sayfasına yönlendiriyor burada. E, orada da karşımıza İşkur yetkilisinin, yani e-Devlet şifreleriyle giriş yaptığımız kişinin üzerine tanımlı firma ya da iş yerlerinin listesine ulaşabileceğimiz bir ekran çıkıyor. Buradan firma seçimi yapmamız gerekiyor. Firmamızı bu alandan seçiyoruz. Ve eğer daha önce bir başvurusu varsa o başvurularla ilgili başvuruların görüntülü ekranından yine görüntüleyebiliyoruz. Ama bizim yapacağımız şey yeni başvuru. Yeni başvuru yap kısmını tıklayarak açıyoruz.
Yeni başvuru yap dediğimizde eğer başvurumuz yoksa başvuru yapmak için tıklayınız ekranı geliyor. Oradan tıkladığımız zaman karşımıza önce bir metin çıkıyor. Bilgilendirme, haklar ve yükümlülükler yazan on beş maddelik bu metni okudum, kabul ettim ve taahhüt ederim tikini işaretleyip başvuruya başla diyoruz. Başvuruya başla dediğimizde kısa çalışma başvurusunun adımlarının olduğu bir ekran karşımıza çıkıyor. Bir de işveren bilgilerinin olduğu altta bir ekran var. Biz tabii önce bu adımları e, okumamız bizim için çok daha faydalı. Çünkü neler yapmamız gerektiği burada detaylı bir şekilde açıklanmış. Bu adımlar üzerinden ilerleyeceğiz. E, hangi belgeleri hazırlamamız gerektiği ve nasıl yükleme yapmamız gerektiği burada yer alıyor. O nedenle burayı dikkatli incelememiz gerekiyor. Sonra tabii bu formla alakalı kısmı, adımları okuduktan sonra formu doldurmaya başlıyoruz. Ee, kısa çalışma bilgileri kısmında başvuru nedeni ilk olarak sorulan bu aslında. Başvuru nedeni kovid on dokuz nedeni ise ki e, birçok kişi şu an onunla alakalı başvurusunu yapıyor. Dışsal zorlayıcı sebep parantez içinde kovid on dokuz. Bu seçeneği işaretlememiz gerekiyor. Sonra bir de uygulanacak yöntem kısmı var. Orada da e, eğer çalışma süresini azaltmak istiyorsak e, o seçeneği, faaliyeti durdur, durdurduysak da faaliyetin durdurulması seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Kısa çalışma e, kaç, şirketin tamamında mı yapılacak yoksa sadece bir departman, bir bölüm ya da bir grup çalışan üzerinde mi? Onu da belirtmek için toplam şey, kapsam kısmındaki seçeneklerden birini seçmemiz gerekiyor. Burada bir de yapmamız gereken şey toplam işçi sayısını kadın ve erkek olarak ayırarak, yani kısa çalışmadan faydalanacak kişi sayısını buraya yazmamız gerekiyor mutlaka. Başvuru tarihimiz otomatik olarak geliyor. Kısa çalışmanın başlangıç ve bitiş tarihlerini burada belirtmemiz gerekiyor. Daha önce kısa çalışma yaptık mı? İşte toplu iş sözleşmesi imzalandı mı? Burada da bu alanları doldurmamız gerekiyor. Sonra tabii bir de e, önemli olan kısa çalışma uygulanacak kişinin listesini sisteme yüklemek kısmı var. E, bu da ekranın en sonunda yer alıyor. Kısa çalışma uygulanacak kişi listesini biz kendi kafamıza göre bir Excel'den dolduramıyoruz. Bunun için sistemden bu dosyayı indirmemiz gerekiyor. Sistemden indirdiğimiz dosyayı sadece sisteme yükleyebiliyoruz. O yüzden bütün işlemler onun üzerinde yapılıyor. Dolayısıyla indiriyoruz ve gerekli her şeyi dolduruyoruz. Nasıl bir ekran karşımıza çıkıyor? Daha doğrusu nasıl bir Excel'imiz var? Şu ekranda gördüğünüz bir Excel tablosu. Bunu dolduracağız. Burada her çalışan için kısa çalışma başlangıç tarihi, bitiş tarihi, işte ad soyad, T C kimlik, bir sürü bilgi var. Bunları eksiksiz bir şekilde doldurup bilgisayarımıza kaydediyoruz.
Bir de yüklememiz gereken ispatlayıcı belgeler var. Yani mesela yönetim kurulunun kısa çalışma uygulamasıyla alakalı karar yazısı olabilir. İşkur'a yazdığımız kısa çalışma başvurusu dilekçesi olabilir. Bunlar ispatlayıcı belge kabul ediliyor. Bu belgeleri sisteme yüklememiz gerekiyor. Ee, yükleme işlemlerini tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra e, taahhüt yazan kısmı, taahhüt e, yazan kısmı e, tıklayıp devam et butonuna tıklıyoruz ve kısa çalışma uygulanacak işçi listesinin Excel'ini de tabii sisteme yüklüyoruz. Yüklemeyi başlat dediğimizde, yani o listeyi sadece tabii kısa çalışma yapılacak işçilerimizle alakalı dolduruyoruz. Sisteme yükledikten sonra karşımıza e, kontrol sırasına alındığıyla alakalı bir ekran e, karşımıza çıkıyor. Bu ekran doğrulandı ve eklendi e, halini aldığı zaman sisteme tam olarak yüklendi anlamına geliyor ve biz burada başvurumuzu tamamlayabiliyoruz. Belgeleri de tabii yüklememiz gerekiyor. Belgeleri ve Excel'i yükledikten sonra kontrol edilmek üzere sıra, sıraya alındı dedi demiştik. Bu onaylandı, daha doğrusu doğrulandı ve eklendi halini aldığında başvurumuzu tamamlıyoruz. Başvuru tamamlandıktan sonra tabii tamamlanan başvuruyu görmek için yine e, yeni başvuru yap ve başvurularımı görüntülenin olduğu ekranı açtığımızda başvurularımı görüntüle kısmından e, başvurumuzu görüntüleyebiliyoruz. Eğer bir düzenleme yapacaksak içeride bununla ilgili düzenleme yapabiliyoruz. Başvuru durumu evrak kontrol aşamasında göründüğü sürece içeride düzenleme yapılabiliyor. Eğer e, kabul edildiyse başvurumuz e, o zaman tabii üzerinde bir düzenleme butonu çıkmıyor. Eski başvurularımızı kısa çalışma başvuruları kısmında yine eski başvurularımızı görebiliyoruz. Veya yeni başvurduğumuz başvurumuzla ilgili düzenleme yapabiliyoruz. Eğer yeni bir işçi eklemek istiyorsak, başvurumuza yeni bir kişi eklemek istiyorsak buna sisteme yeni başvuru alanından girerek eklenmiş ve doğrulanmış işçi listesi üzerinden işlem yapabiliyoruz sadece. Bu listeyi tıklıyoruz, tıklıyoruz. Karşımıza yeni işçi ekle alanı çıkıyor. Bu alandan e, bu alandan bütün detaylı bilgileri girerek işçinin e, gerekli bilgilerini bu alandaki formda doldurarak kaydettiğimizde yeni kişiyi de sisteme dahil etmiş oluyoruz. Kısa çalışmaya dahil etmiş oluyoruz, başvurmuş oluyoruz.